dört A dört B dört C fark etmeksizin tüm emeklilere T B M M'den müjde var. Emekli maaşı alanlara on bin T L ek para onaylandı, ödemelerin I B A N A yatacağı tarih belli oldu. Tüm emeklilere T B M M'den müjde var. on bin T L ek para onaylandı, ödeme tarihi belli oldu. Türkiye'deki emekli vatandaşlar ek para ve ek gelir fırsatlarını kaçırmak istemiyor. Bu nedenle de emeklinin gözü kulağı bu açıklamalara çevrilmiş durumda. Türkiye'de bulunan emeklilere yönelik fırsatlar sürerken T B M M'den de müjdeli duyuru geldi. Emekli maaşı alanlar için on bin T L ek para onaylandı. Emekliye ek para için ödeme tarihleri de belli oldu. Mart ayında emeklilere yatacak ek paralar merakla takip ediliyor. S S K Bağ-kur memur emeklisi ve E Y T emeklisi olan milyonlarca kişi geçim sıkıntısı yaşıyor, ay sonuna getiremiyor. Bu sebeple de bankaların yeni promosyon fırsatları yakından takip ediliyor. T B M M onayıyla verilen promosyonlara bir zam daha geldi. O banka yeni karar doğrultusunda emekli maaşı alanlara on bin T L ek para ödeyecek. dört A dört B dört C fark etmeden tüm emekliler için yapılacak ek ödeme başladı. Bugün yarın başvurular kabul ediliyor. Emekliler tek sefer başvurularını yaparak üç iş günü içinde ödemelerini alabiliyor. Emekliye ek gelir olacak yeni kampanyalara ilişkin tüm detaylar ortaya çıktı. İşte emekliler için yeni ödeme fırsatları. Emekliye on bin T L'ye varan ek gelir fırsatı. Yaklaşık on yedi milyon emekli vatandaş için iki bin yirmi dört yılı maaş zammı yüzde elliye yakın olmuştu. Bu durumda bankaların sunduğu promosyon fırsatlarında da önemli artışlar yaşandı. dört A dört B dört C emeklisi için yeni promosyonlar artık on bin T L'den başlıyor. Hatta önümüzdeki günlerde ek zam yapılması durumunda promosyonlarda da ek artış olması gündemde. T B M M onayı ile verilen yeni promosyon miktarları yükselirken Akbank'tan da emekliye oldukça cazip bir fırsat geldi. Akbank'ın yeni promosyon miktarı on bin T L ve üstü maaş alan emekliler için on bin T L oldu. Yani artık en düşük emekli maaşı alan vatandaşlar da Akbank'a giderek yüksek promosyon alabilecek. Hediye para fırsatı ile promosyon daha da artıyor. Ayrıca Akbank tarafından emeklilere özel hediye para imkanı da sunuluyor. Emekli maaşını taşımanın yanında otomatik ödeme talimatı veren emekliler için de Akbank'tan ek para sürprizi var. Akbank tarafından yapılan açıklamaya göre emekliler otomatik ödeme talimatı vermeleri ve Akbank kredi kartı kullanmaları durumunda iki bin beş yüz T L hediye para alacak. bir ila otuz bir Mart arası kampanya devam ediyor. Akbank tarafından sağlanan emekli promosyonu kampanyası bir ila otuz bir Mart tarihleri arasında geçerli. Kampanyadan faydalanmak isteyen emekliler Akbank şubelerinden, mobil bankacılıktan ve internet bankacılığından başvuru yapabilecek. Ancak Akbank mobil uygulaması üzerinden başvuru yapan emekliler daha avantajlı olacak. Çünkü Akbank mobilden başvuru yapanlara faizsiz kredi fırsatı da tanımlıyor.